Hey! Çık oradan. Hadi. Çık.
Şöyle yapacağız. Sen oraya git, ben oraya. İnsanları zorla tutuyorlar. Onların dikkatini dağıtmalıyız. Git, görüşürüz.
Ama Rishi...
Zaman kaybetme. İkimizi de güvenli bir şekilde dışarı çıkaracağım. Tamam mı? Güven bana. Şimdi git. Git. Git.
<laughs> Yapmayın ne olur, bizi öldürmeyin.
Sessiz olun. Sessiz olun. Bağırıp durmayın.
Sus dedim.
Susun diyorum.
Konuşma. Onları serbest bırakan adamı
Susun.
Yapmayın ne olur, bizi
Bağırmayın.
istiyorum, anladın mı beni?
öldürmeyin.
Nerede? Bulun onu hemen. Hemen onu buraya getirin.
Adam elimizde. Adamı yakaladım.
Adam mı? Hangi adam? Yoksa Rishi mi?
Kahraman mısın? Hepsini kurtaracak mıydın? Ne sanıyorsun kendini? Yürü. Yürü dedim. Bir numara yapma. Yürü.
Malayka, iyi misin?
Tanuca.
Hadi, hadi gidelim. Koş hadi, hadi.
Tanuca yardım et.
Tamam canım, merak etme. Her şey düzelecek, tamam mı? Merak etme. Söyle bana şimdi. Rishi nerede? Nerede? Söyle.
Rishi beni kurtardı ve teröristler onu alıp götürdü. Bizi kovalıyorlardı.
Sana soruyorum, Rishi nerede?
Rishi'min nerede olduğunu bilmiyorum.
Ne? Bilmiyor musun?
Yürü! Alın şunu.
Neden saklanıyorsun? Bunu iyice bir dövün.
Bu Rishi'nin sesi. Teröristler aşağıda. Gitmek zorundayım.
Hayır, hayır, oraya gidemezsin lütfen. Seni öldürecekler.
Rishi orada yalnız ve çok korkuyorum Malayka. Onu almalıyım.
Hayır, hayır, dışarı çıkamazsın. Rishi gelip bizi kurtaracağını söyledi. Merak etme, lütfen bekleyelim burada, lütfen.
Dur. Hayır. Polisle bir anlaşmamız var ve sizi bıraktığımız zaman bizi bırakacaklar. Ama içeride kaç kişi olduğunu daha henüz bilmiyorlar. Eğer içlerinden biri eksilirse hiç kimsenin haberi olmaz. Öyle değil mi ha? Yanılıyor muyum?
Beni anlamıyorsun Malayka. Gitmek zorundayım. Bu çok önemli. Onu orada bırakamam.
Hayır Tanuca, orada seni öldürürler.
Kendi hayatım umurumda değil. Rishi'nin hayatı önemli. Ona bir şey olmasına izin veremem. Dur, çıkıyorum.
Ama Rishi geleceğini söyledi Tanuca.
Kimsin sen? Konuş!
Hey! Bırak onu! Bırak! Bırak dedim. Kımıldarsan vururum. Gözünün yaşına bakmam. Sakın bir numara yapma. Dinle. Şimdi polis şefini arayacaksın. Kurşun geçirmez aracımız 5 dakika içinde gelmezse herkes ölür.
Efendim, lütfen bir açıklama.
Bir dakika, bir dakika,
Efendim, bir açıklama yapar mısınız?
Dinleyin. Kimseyi öldürmeyecekler. Az önce liderleriyle konuştum. Havaya ateş edecekler ve kaçmaya çalışacaklar. Bir şey yapmayacaklar kesinlikle.
Efendim, Bay Bedi silah zoruyla içeride tutuluyormuş. Ne dersiniz? Sizce onu serbest bırakacaklar mı? Cevap verir misiniz?
Evet, Bay Bedi
Fikriniz nedir efendim? Cevap verin lütfen.
Lütfen sakin olun. O konuda hiçbir şey konuşulmadı. Birazdan amirlerimizle görüşeceğiz. Hiç kimse zarar görmeyecek. Hepsini güvenli şekilde dışarı çıkaracağız.
Efendim, bu teröristlere güvenilmez. Çok geç olmadan onlara saldırmalıyız. Emrinizi bekliyorum.
Ara şunları. Polis nerede kaldı? İçlerinden birini öldürse kimsenin haberi olmaz.
Yuvraj, daha hızlı sür. Orada neler oluyor kim bilir. Umarım Rişim iyidir.
Teröristlerin lideri az önce polis şefiyle konuştu. Binadan ayrılmak için kurşun geçirmez bir araç talebinde bulundular. Araç 5 dakika içinde gelmezse teröristler ünlü iş adamı Rishi Singh Bedi'yi öldüreceklerini açıkladılar.
<laughs> Acele et Yuvraj, Rişi oğlum. Daha hızlı sür, daha hızlı sür, bir şey yapalım.
Anne merak etme.
Hadi. Araç hala gelmedi. Ama senin ölme vaktin geldi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Tanu, çok yakında sana kavuşuyorum.
3, 2,
İçeride Bay Bedi'ye silah doğrulttular.
Az önce Rishi Singh Bedi'ye silah doğrultuldu.
Girelim mi efendim?
Girebilirsiniz. Hadi hadi. İçeri girin.
Emredersiniz.
İçeri girin.
Komandolar!
1.
Tanuca.
Patron.
Rishi.
Rishi!
Polis bizi kandırmaya kalktı ama ben başladığım işi asla yarım bırakmam. Şimdi öleceksin.
Rishi!
Öleceksin!
Rishi!
Tanuca. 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 Tanuca ne yaptın? Tanuca. Ne yaptın? Tanuca. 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 Biri ambulans çağırsın. Tanuca ne yaptın? Tanuca. Biri ambulans çağırsın. Tanuca iyi olacaksın. Hastaneye gideceğiz. Aç gözünü. Uyan hadi uyan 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 uyan. Aç gözünü Tanu. Uyan uyan.
Ben bir söz verdim Rishi. Seni bütün tehlikelerden koruyacağım.
Tanuca. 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 Hadi hastaneye gidelim.
Tanuca'nın nesi var? Rishi neden onu taşıyor? Ona ne oldu?
Son dakika. Az önce gelen habere göre polis binaya girerek teröristleri öldürdü.
Evet, şu anda önemli olan tek şey bu.
Şuna bakın, böyle gelin, böyle gelin.
Bir dakika, ne oldu?
Hadi bu tarafa, bu tarafa gelin.
Bekleyin, ne oldu?
Bir dakika, ne oldu? Bekleyin,
Çok korktunuz değil mi?
Çok
ne oldu?
Ne
korktunuz değil mi?
Çok korktunuz değil mi?
Ne diyeceksiniz?
diyeceksiniz efendim?
Ne diyeceksiniz?
Oğlunuz büyük tehlike atlattı.
Görüyorsunuz yeterince
Oğlunuz büyük
Lütfen bir şeyler
korktuk zaten.
tehlike atlattı. Bir
söyleyin.
İzin verin.
şey diyecek misiniz?
Bir dakika, ben Raj Singh Bedi.
Efendim lütfen.
Oğlum içeride.
Hemen şurayı çek.
Lütfen bir açıklama
Hadi.
Lütfen.
yapın efendim. Efendim.
Diğer ailelerin de gelmesini bekliyoruz. Polis az önce binaya girerek teröristleri sert bir operasyonla etkisiz hale getirdi. Teröristlerin hepsi öldü.
Tanuca. Tanuca aç gözlerini, sana bir şey olmayacak. Ben varım. Ben yanındayım. Çok yakında hastanede olacağız. Tanuca aç gözlerini. Tanuca. Tanuca gözlerini aç. Seninleyim bak. Seni kurtaracağım. Tanuca. Tanuca gözlerini aç. Tanuca aç gözünü. Uyan, geldik sayılır. Çok az kaldı Tanuca. Tanuca. Hastaneye ulaşmalıyım. Tanuca, beni duyuyor musun? Beni duyabiliyor musun? Tanuca dinle. Aç gözlerini, iyi olacaksın. Az kaldı. Hastaneye gidiyoruz. Aç gözlerini. Çok az kaldı Tanuca. Aç gözlerini. Aç gözlerini.
Malayka?
Malayka
Malayka?
Teyze.
Malayka. Ah kızım sen iyisin öyle değil mi? İyi misin?
Rishi. Rishi nasıl? O nerede?
Evet ve Tanuca nerede?
Rishi iyi ama Tanuca'yı hastaneye götürdü.
Ne?
Hastane mi?
Rishi seni burada bırakıp o kızı hastaneye mi götürdü yani?
Hayır teyze. Aslında Tanuca gerçekten kötü durumdaydı. Ambulansı getiren polis memuru dedi ki o vurulmuş.
Ne?
Tanuca vuruldu mu?
Ama sen neden onunla gitmesine izin verdin? Ha?
Durumu ağırdı teyze. Rishi'nin yerinde olsam ben de aynısını yapardım.
Ya işte sorun bu. Tanuca vuruldu demek. Rishi de onunla. Yani demek istediğim o kadar çok ateş edilmiş ki çok korkmuş olmalısın değil mi kızım? Ha? Keşke sen de Rishi ile gitseydin.
Hayır hayır teyze, ben iyiyim. Bana bir şey olmadı.
Aa, peki canım. Yuvraj, Rishi'nin nerede olduğunu bul. Hangi hastanedeymiş öğren. Hadi oğlum.
Tamam.
Rano, şu kızın haline baksana. Uzun süre burada mahsur kaldı. Onu eve götürelim.
Anne, ona ulaşamıyorum.
Tekrar dene, tekrar.
Tamam, deniyorum.
Belki de telefonu bir yerde düştü ve kırıldı. Eve dönmeliyiz baba. Hadi gidelim.
Evet, hadi, hadi gidelim.
Hadi.
Hadi, hadi.
Hayır, Rishi Tanuca'yla kalamaz. Şu anda olmaz asla. Rishi ve Malayka'yı birlikte görmek istiyorum.
Doktor! Doktor! Tanuca uyan! Tanuca uyan! Doktor! Doktor nerede? Doktor Tanuca uyan! Tamam, götürün onu. Tanuca uyan. Tanuca doktor! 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 Tanuca gözlerini aç. Benimle kal. Gözlerini aç. Beni dinle. Uyan Tanuca. Uyan doktor. Uyan Tanuca. Tanuca uyan. İyileşeceksin Tanuca. Aç gözünü. Beni dinle. İyileşeceksin. Doktor! Doktor! O vuruldu.
Evet, evet.
Vuruldu. Oteldeki teröristler.
Evet, haberi gördüm, merak etmeyin. Ameliyathaneye alın, çabuk acele edin hadi.
Doktor, o iyi olur değil mi?
Merak etmeyin, bekleyin, bekleyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.